Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı pazarlar, iyi tatiller olsun. Nasılsınız takipçilerim? İyisiniz inşallah. Bizleri soracak olursanız değerli takipçilerim, bizler de çok şükür elhamdülillah iyiyiz. Bugün de bir yemek yapayım dedim. Şöyle köfte yaptım. Sulu köfte yapacağım. Goğut almışım eşim. Robotta çektim. Küçük küçük yaptım. Elimde yuvarladım yani. Büyük tüpüm bitti. Küçük tüpü kullanıyorum. Şöyle taburama da oturdum. Şöyle salonda oturuyorum değerli takipçilerim. Bugün de sermedim evimi. Mutfak karanlık oluyor diye salonda çekmek istedim. Mutfakta karanlık oluyor dedi bazı takipçilerim. O yüzden sizler için salonda yemek yapıyorum. Ne kızım? Tamam, yapacağım. Suyum kaynadı. Şöyle köftemi de döktüm. Suyum kaynıyordu değerli takipçiler. Yavaş yavaş pişsin. Soğanını da mutfakta yapmıştım. Hazırladıydım yani. Şöyle ağzını da kapatayım. Burada pişsin. Mutfakta karanlık oluyor diye burayı şey yaptım. Zaten de küçük tüpte pişiriyorum. Burası şey yaptım yani. Çıktım. Abonelikler ücretsizdir. Abone olursanız çok çok sevinirim. Dün biraz yorulmuşsun. Doldurduk karalıyı. Çocuklar da yorulmuş. Bir yandan çektik, bir yandan şey yaptık. Doldurduk, çektik. Yorulmuşsun, kolum kanadım şey yapmış, hamlamışsın. Kışın yakacak, karınca gibi şimdi evimize çekiyor, kışın yakacak. Eşim de bugün yatmadı, çarşıya gitti. Birazdan gelir. Havada yine bulutlanıyor. Şöyle biraz havalansın diye sermedim de şuraya çıkardım. Yarın şey yaparım bunu. Halı fleksi. Çocuklar baş ediyor, istemeden basıyor. Tozlanıyor ayakları. Sildiğim süpürdüğüm ev geri batar. Yarın sereceğim, bugünlük de bir dursun dedim evi. Ondan sonra mutfağa çıkaracağım. Oranın halısını yıkayacağım.
Öyle sırayla temizliğimi yaptım değerli takipçilerim. Üstümden teker teker yük gitti. Yaparsan da yapmazsan da. Bir kış boyu oturuyor, çoluk çocuk oluyor. Bir de ev zobalı istemeden batıyor çıkarırken, çiğdirken. Şöyle sizlere de bir dışarıyı göstereyim. Hava bulutlu. Yağacak mı? Bir gök gülledi, bir bulut geldi. Bir iki üç damla bir attı dün biz karalı doldururken. Geri gitti. Bize kustu gitti yağmur. Şöyle görmüş olduğunuz gibi dışarı. Sabahına suladım. Biberi suladım. Salatalığımı suladım. Dün sulayamadıydım. Sabahına erken kalktım bahçeme. <laughs> Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar. Kim bakayım mı? Al babana götürülür.
Baba.
Şöyle soğanımı da döktüm. Kaynıyor şeyde. Köftemde. Şöyle 2 dakika daha kaynasın. Banyomuzun kapısını ört annem. Halham. Haydi annem. Ben de sinimizi hazırlayalım da. Baban acıktım diyor. Bir tane de kolonya almış lazım oluyor. Evet arkadaşlar, şöyle sinimi de getirdim. Herkesin tabağını da koyayım. Şu benim tabağım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi şurayı serdim soframızı. Bismillah. Köftem de pişti. Şöyle görmüş olduğunuz gibi çok güzel yani pişti. Biraz salçasını fazla kaçırmışım.
Kıpkırmızı oldu. Şöyle. Bismillah. Kısık ateşte pişen yemeğim ayrıyeten güzel oluyor. Tüpüm de bitmek üzereydi. Şöyle. Meşhur Demirci kasabasının Aksaray'ın şeyi, yemeği. Sulu köfte. Şöyle. Böyle görmüş olduğunuz gibi. Herkesin tabağına ayrı ayrı giderim ben. Kimi tuzlu yiyor, kimi tuzsuz yiyor. Ben şahsen tuzsuz yerim. Şöyle koydum kendiminkini de. Şöyle görmüş olduğunuz gibi gelin buyurun değerli takipçilerim. Sulu köfte yiyelim. Bugün de menümde sulu köfte var. Ekmeğimizi de getirdik. Getirdim. Şöyle. Ben sandalyeme oturacağım, taburama. Yemeğimizi yedikten sonra görüşürüz.
Hadi guruldanma günü.
Evet arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi biz dışarı çıktık. Şöyle sizlere göstereyim. Yağmur mu yağacak? Ne olacak havada?
Kaya çıkıyor değil mi?
Evet. Çıkalım. Çocuklar çekirdek istedi, almışlar. Anne bu kayaya çıkalım dediler. Şöyle usul usul bu kayaya çıkalım. Değerli takipçilerim. <laughs> Ne o, balon şey mi? Köpek mi o? Üfür. Haydi. Kız üstüme geliyor, itme. İçine o bulaşık deterjanı mı kattınız?
Bunu daha yeni aldık.
Yeni.
Şahin attı.
Nereden aldınız onu? Kızım ona vereceğinize çikolataya verin ha. Öyle şeyleri, gereksiz şeyleri seviyorsunuz.
Ben baloncuyu çok seviyorum.
He?
Ben baloncuyu çok seviyorum.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi. <laughs> Kenardan şeydi. Hı? Şöyle görmüş olduğunuz gibi.
Abi videoda mısın?
He.
Ha.
<laughs> Hadi el salla. Haydi Şahin. Ama bir şey demiyorsunuz, kuru kuru bir şey el sallıyorsunuz. <laughs> Buna da şükür.
Bakamıyorum ki ayağımda.
Çocukların ki şey şimdi yiyorlar, içiyorlar, geziyorlar. Çocukluğunu yaşıyorlar. Ay nasıl esiyor. Şöyle göstereyim sizlere. İnsan keşke hep çocuk olsaydı. Neyse kayaya çıkınca görüşürük. Eylül yanıma gel kızım. Evet arkadaşlar. Biz kayaya çıktık. Ama çok rüzgar esiyor. Abo! Şimdi görmüş olduğunuz gibi kayaya çıkmadan önce şeydi pek rüzgar diyemiyordu bir kız elim. Çekirdeği de mi düşürdünüz? Abu şunu alın sana oğlum. Yarısı boşa gidecek. Dur yavaş. Yavaş oğlum. Gel.
Aa, getir getir. Getir.
Bunlar tutturdu. İlla kaya çıkılmaz dedikçe çıktık. Ha? Ne?
Ay.
Hani? Eylül yanıma gel.
Aa.
Ortaca. Git. Hangi? Ha. Ya daha aşağıda var, bu orta cami diye geçiyor.
Şalgam uçacak.
Ha.
Oturalım mı?
Otur. <laughs> Oturalım.
Daha çok konuşmuyor.
Dur.
Görmüş olduğunuz rüzgarlı şeye çıktık kayaya. Ay, gitme, bekle. Bulut geliyor şu yandan. Yok ben. Şöyle. Kaç kız. Kaç. Kaç yanına. Kanka Şahin düşersiniz oğlum benim burada. Şu köpek kimin ki? Köpek dolu bura. Şöyle göstereyim sizlere. Eski evler.
Acaba bir tane cami var.
Ee,
Üç.
Daha var.
Daha çok. Dört tane mi? Beş tane mi? Beş tane.
Şöyle.
Üç tane var cami. Ben size görünüyor.
Niye korkuyordun Talha? Gelin değerli takipçilerim, çekirdek çitleyelim. Bizim evin üstündeki kayaya çıktık. Bura Yalım kayası diller, Yalım. Biz bura çıktık. Geçenki çıktığımız şeyde Sehir Tepesi de o karşıdaki. Oraya çıktıydık. Bugün de buraya çıktık. Değil mi Şahin?
Evet. Siz de gelin, manzaramızı tanık edin.
Çekirdek çitleyelim, yemek yiyelim de.
Bu yemek sayılır mı la?
He?
Bu yemek sayılıyor mu?
Yemeği evde yerik. Çekirdeği de burada çitleriz, ne olur. Şeyimiz yok. Semaver olaydı şeyi. Termosa koymadım çayı. Termosumuz da küçük. Şöyle görmüş olduğunuz gibi.
Anne.
E kızım.
Şu bina ne?
Ne bileyim kızım.
Ha, orası belediye.
Ora A101.
Ya Şu.
Şurayı değil.
Ha, şu beyaz.
Ha, o belediye.
Olmaz olur mu oğlum, orada da belediyelik.
Aa, orada kaymakam var mı?
Ora ilçe oğlum. Ora Gülağaç ilçe. Önceden Ağaçlı koy dillermişmiş. Koymuş bura gibi kasabaymış. Sonradan ilçe olmuş.
Aa, niye ağaçlı dedikleri belli. Ağaç var ya.
<laughs> Gol var ya iyi. Ama bizim golümüz de var. Buradan görünüyor mu gol?
Aa, burada görünmüyor. Diğer taraftan görünüyor. Şehir tepesinde.
Şehir tepesinde
Şehir tepesinin orada ya anne.
Asya tepesinde.
Tam karşıya düşüyor orada.
Asya tepesinde.
Ağaçlardan göremiyoruz.
Doğru.
Anne sana bir şey diyeyim mi? Şuradan başlarız şuraya kadar.
Yağmur geziyor. Nerelere yağıyor.
Anne sen
Aa, şu taraflar niye güneş?
Oğlum bulutlardan gözükürse güneş görünür. Gözükmezse aynı bura gibi olur.
Hareket ediyor.
He?
Ha, bulutlar girdi ama yavaş yavaş.
Aynen al. Sen nasıl yürüyorsun? Bulutlardan yürüyor.
Ha, buradan hareket ettiği vakit belli. Ben pencereden baktım mı korkuyorum.
Önceden korkar mıydın Talha sen?
He, kar yağdı havaya baktım da korkuyorum.
Anne ben de
Niye?
Ben sabah ezanından korkuyorum.
Niye?
Ben küçükken o zaman bilmiyordum.
Anne ben Anne ben de kardı.
Sen niye korkuyordun Talha? O kuleyecek değil mi?
Ben de korkuyorum.
Şimdi korkuyor mu?
Ben eskiden var ya sabah akşamlar sabah işte akşamlar hava turuncu oluyor ya, ben de ondan korkardım.
O kar yağınca oluyor.
Aynen. Evet arkadaşlar. Değerli takipçilerim, biz çekirdeğimizi çitledik. Rüzgarda kesildi. Şurada da şöyle birazcık yaklaştırayım. Düğün var herhal. Konvoy oluyor.
Suzuki sürüsü.
Araba konvoy yapıyor annem. Talha. Küpeciğin de yanında duruyor oğlum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Bugün de böyle olsun dedik.
Anne.
Oğlum şunu öte salsana ya. Ağzının içine girecek.
Aa, gitmiyor.
Alıştırdın kendine. Şöyle. Akşam da iyi oluyor burada. Hasan Dağı'na bulut yürümüş.
Kaybolmuş.
Abu kulak.
He?
Kulak ağrıtıcı.
Abu.
Biz kurstayken pencere açık oluyor.
Hı.
Hava alsın diye bir ses geliyor diyor. Saat 1'e kadar.
Kaçta?
1'e kadar ses bitmiyor.
O çarşı içi oğlum ora.
Çarşıda her şey olur.
Çarşı sayılır ora. Şura tepe işte. Şura Kur'an kursu.
Aa Talha.
Şura.
Şu otobüs. Vay be. Süleyman.
Mezarlığın önünde. Mezarlık arkaya düşüyor. Ay. Kızım itme şu köpüğü ya.
İyi.
Kızım ona vereceğinize bir çikolata alın yiyin.
Ben çikolata hep yiyorum ben de ağzım tatlı oluyor.
<laughs>
Motor araba var, sıraya dizildiler.
Kimin düğünü var ki?
Ne bileyim. Gel sen de
Ay, ay. Yağmur kesiyor köyleri, yağıyor. Aksaray'a yağdı mı ki?
Bilmem.
Bayağı da kalksak oğlum.
Bakalım mı?
Ne?
Sıraya dizildiler.
Evet arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi biz kayadan iniyor. Şöyle. Çocuklarla. Ey! Eh? Çişin mi? Az kaldı kızım eve. Kayada azıcık çekirdek citledik. Azıcık da oturduk. Bugün de böyle olsun dedim. Şöyle. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle. Yürü Şahin. Yürü oğlum. Arka arka inme Talha, düşersin. İn. Sen de düşün. Şöyle. Yine akşam oldu. Lambamız yine yanacak. O yemek yine ortaya gelecek. <clears throat> Şöyle. Görmüş olduğunuz gibi. Buralarda eski.
Şöyle. Neyse değerli takipçilerim. Bir dahaki yeni videomda görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Kanalımda kalın. Hacerin Hayatı kanalında kalın. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kucak dolusu sevgilerimle, saygılarımla sizlere. Abonelikler ücretsizdir. Abone olursanız çok çok sevinirim.
Güzel yorumlarınızı bekleriz. Güzel beğenilerinizi bekleriz.
Herkese iyi akşamlar.